Merhaba, ben bugün tarih ödevim için gezdiğim Yıldız Sarayı'nı anlatacağım. Hazırsanız Osmanlı'nın ihtişam dolu geçmişine kısa bir yolculuk yapalım. Yıldız Sarayı, İstanbul'un Beşiktaş semtinde yemyeşil bir tepe üzerine kurulmuş, Osmanlı'nın son döneminde önemli rol oynamış bir saray kompleksidir. Sarayın temelleri bin sekiz yüzlü yılların başlarında Sultan üçüncü Selim döneminde atılmıştır. İlk yapı onun annesi Mihrişah Sultan için yaptırılan bir köşktür. Ancak Yıldız Sarayı'nın asıl büyümesi ve bugünkü haline ulaşması Sultan ikinci Abdülhamit döneminde gerçekleşmiştir. İkinci Abdülhamit Dolmabahçe Sarayı'nı güvenlik gerekçesiyle terk edip yönetim merkezini Yıldız'a taşımıştır. Yıldız Sarayı, klasik saraylardan farklı olarak tek bir büyük yapı değil, birçok köşk ve bölümden oluşan bir komplekstir. İçinde yer alan Şale Köşkü, Malta Köşkü, Çadır Köşkü gibi yapılar hem mimari açıdan hem de tarihi işlevleri bakımından oldukça değerlidir. Özellikle Şale Köşkü, yabancı devlet adamlarını ağırlamak amacıyla inşa edilmiştir. Köşkün en dikkat çeken bölümü tamamen el dokuması hereke halılarıyla kaplanmış, işlemeli ahşap tavanlara sahip olan büyük salondur. Sarayın yalnızca yaşam alanı değil, aynı zamanda bir yönetim ve sanat merkezi olduğunu da görüyoruz. İkinci Abdülhamit döneminde burada Yıldız Tiyatrosu inşa edilmiş ve çeşitli oyunlar sahnelenmiştir. Hatta bazı oyunlar bizzat padişah tarafından izlenmiştir. Bu, o dönemde sarayın sanatla ne kadar iç içe olduğunu gösteren en güzel bir örnektir. Ayrıca sarayın içinde bulunan Yıldız Porselen Fabrikası sadece saraya değil aynı zamanda dış ülkelere de kaliteli ürünler üretmiştir. Bu fabrikada üretilen porselenler bugün hala hayranlık uyandıracak kadar zarif ve özenlidir. Gezi sırasında bu porselenlerden örnekler görme şansı buldum ve gerçekten çok etkileyiciydi.
Yıldız Sarayı'nın bir diğer önemli yönü de bahçeleri ve koruluklarıdır. Geniş alanlara yayılmış yürüyüş yolları, çeşitli ağaç türleri ve sessizlik içinde gezen ziyaretçilere tarihi bir atmosfer sunar. Bahçelerde gezinirken hem doğanın hem de tarihin iç içe geçtiğini hissediyorsunuz. Bu alanlar padişahların dinlenme, düşünme ve huzur bulma yerleriydi. Sarayda sergilenen mobilyalar, avizeler, halılar ve tablolar Osmanlı'nın son dönem yaşam tarzı hakkında bize birçok ipucu veriyor. Özellikle Batı etkisiyle şekillenen dekorasyon anlayışı dikkat çekiyor. Bu da Osmanlı'nın modernleşme sürecinde nasıl bir dönüşüm yaşadığını anlamamıza yardımcı oluyor. Ayrıca sarayın bulunduğu konum da oldukça stratejiktir. Hem Boğaz'a hem de iç şehre hakim bir noktadadır. Bu da ikinci. Abdülhamid'in sarayı neden buraya taşıdığını anlamamıza yardımcı olur. Yıldız Sarayı'nda yalnızca günlük hayat değil, imparatorluğun yönetimi de yürütülmüştür. Hatta burada kurulan Yıldız İstihbarat Teşkilatı dönemin en etkili bilgi toplama sistemlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Bu detayları gezerken görmek, kitaplarda okuduklarımızı somut bir şekilde deneyimlemek gerçekten çok farklı bir his. Her köşesi ayrı bir hikaye barındıran Yıldız Sarayı sadece bir yapı değil, adeta yaşayan bir tarih müzesidir. Bu geziden çok etkilendim ve tarihe bakış açım daha da derinleşti. Herkese bu tür tarihi yerleri gezmesini ve geçmişimizi yerinde keşfetmesini tavsiye ederim. Teşekkür ederim.